Selam dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bugün sizlerin de ve benim de sevdiğim rapçi, tabi bilmiyorum seviyorsunuzdur, yani büyük genel olarak konuştum. Trippie Redd hakkında şaşıracağınız veya daha önce duyduğunuz bilgiler de olabilir. Hani videolarda da bahsediyorum ama bilgiler derledim. Yabancı kaynaklardan elimden geldiği kadar, hani video uzun olsun diye değil aslında, daha fazla bilgi koyayım diye baktım kaynakları ve bu videoda topladım. Video böyle beş altı dakikalık gözükebilir veya daha az. Yani on dakikalık da olabilir ama böyle hızlı hızlı anlatıyorum ki izleyen insan böyle sıkılmasın diye. Biliyorsunuz zaten, yani düzenli olarak takip eden arkadaşlar biliyor beni. Kısa bir video ama çok bilgi olacak. Hani şimdiden söyleyeyim, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ee, yani kanalımızın gelişmesi için maalesef istediğimiz e, sonucu alamıyorum yani. E, desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarda da trippie Redd hakkında görüşlerinizi mutlaka yazmayı unutmayın. Hadi çok uzatmadan videomuza geçelim.
You pick that knife up and you stabbing me. Wish it was a paper cut, but it's a gash I bleed out.
Abisinin iki bin on dörtteki ölümü yalnız hissetmesine yol açtı ve kendisini çok karanlık bir yerde bıraktı. Trippie depresyonun gerçek olduğunu söyledi ve enerjisini serbest bırakmasına yardımcı olan tek şey müziği oldu. Müziğinin onu daha parlak bir geleceğe götürdüğünü ve kardeşinin kaybının üstesinden gelmesinde önemli bir rol oynadığını söyledi. Annesinin müziği düşünmeyi bırakması gerektiğini ve istikrarlı bir gelirle düzenli bir iş bulması gerektiğini söyledi. Bir pizza restoranında iş bulmaya çalıştı ama sadece iki gün sonra istifa etti. O zamandan beri başka bir şey olmadı. on dört sayısı Compton'da büyüdüğü on dördüncü caddeyi temsil ediyor. Ayrıca onun için manevi bir anlamı vardır. Sayının hayatında tekrar tekrar devam ettiği ve ailesinde bulunan melekler ve maneviyat ile eş anlamlı olduğunu söylüyor. Kan davası hip hop endüstrisinde nadir bir şey değildir. Hepimiz hip hop'un Tupac ve Biggie arasında iyi bitmeyen tarihsel düşmanlığını hatırlıyoruz. Aynı şekilde Trippie'nin diğer rapçilerle anlaşmazlıkları vardı. Bunlardan biri de six nine'dı. İkisi önceden arkadaşlardı ve şarkıları da vardı. Yaşanan ilk kavga six nine iki bin on beşte cinsel tacizle suçlandıktan sonra bir pedofilli olarak adlandırıldıktan sonra başlamıştı. Trippie Kasım iki bin on yedide New York'ta bir otelde saldırıya uğradı ve Instagram'da bu olaylarda six nine'ın bir parmağı var dedi. Instagram'da karşılıklı bir laf dalaşına girdiler. Ardından six nine Trippie ile Instagram'da tartıştıktan hemen sonra Şubat iki bin on sekizde Los Angeles'ta bir grup adam tarafından saldırıya uğradı.
Oh my God. This is too crazy. I know. Oh my God.
six nine ayrıca Trippie'yi on dört yaşında olan Daniel ile yatmakla suçladı. Daniel iddiaları reddetti. Eşsiz sesiyle birden fazla müzik türünü harmanlıyordu. Trippie Redd'in müziğinin bu kadar popüler olmasının bir nedeni var. Müziği esasen çok ihtiyaç duyulan bir alt tür yaratan bir rock, R and B ve rap karışımıdır. Çok yönlü müzik yapıyorum. Kurt Cobain'i seviyorum. En sevdiğim grup Kiss dedi. Onların imajı deliydi. Bu şarkı için rap yapabilirdim. Bu şarkı üzerinden tam bir rock yapabilirdim dedi. Lil Wop tarafından keşfedildi. Trippie iki bin on altı yılında çıkardığı ilk üç şarkılarının piyasaya sürmesine yardımcı olan Lil Wop sayesinde ün kazanarak yükseliş yaşadı.
Iced out Draco, all out with the team.
V V S is diamond shine like Mister Clean.
Trippie Redd her zaman bu ismiyle adlandırılmadı. Kendisine Trippie Hippie derlerdi. Ama bu Trippie Hippie adına ait bir grup vardı. Bu yüzden ismini Trippie Redd olarak değiştirdi. Love Scar şarkısının hit olacağını önceden bildiğini söyledi. Ama şarkıyı kaydetmeden önce üzerine dövmesini yaptırdı. Sadece yüzüme yaptırdım ve ondan sonra bir şarkı yaptım ve bu şarkı patladı dedi. Patlayacağını biliyordum, hissettim. Sadece o şarkıya enerjimi yansıttım dedi.
You used to say you in love. I used to say that shit back. Thinking that shit from the heart.
Yaşıtlarının çoğu gibi Trippie de mumble rapçi etiketiyle üzüntü duyuyordu. Hoşuna gitmediği bir şey. Özellikle bunun bir parçası olduğunu hissetmiyorum dedi. Kategoriye giren bir müzik yaptığını itiraf etmesine rağmen gerçekten böyle ses çıkarmıyor. Çünkü mırıldanmıyorum. Bunu gerçekten söyleyeyim, rap yapabilirim, şarkı söyleyebilirim. SoundCloud'da takipçilerim var. Beni yanlış anlamayın dedi. Ve son olarak bu kardeşimizin en sevdiği çizgi film karakteri Courage the Cowardly Dog adında bir tane, yani Cesur Korkak Köpek adında bir tane herhalde çizgi filmin karakterini seviyormuş. Ben de ilk defa öğrendim. Ve en sevdiği oyun da arkadaşlar Grand Theft Auto ve Mortal Kombat'miş. Yani buradan da ben Mortal Kombat oynamadım da bu arkadaşın da ama C J hayranı olduğunu buradan da anlamış olduk. Videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Desteklerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu arada G T A'cı arkadaşlar da yorumlara yazarsa ne bileyim, e, sevinirim. Hadi kendinize iyi bakın, dikkat edin ve bay bay.